He suggested starting earlier.
Daha erken başlamayı önerdi.
Although it was risky, they tried it.
Riskli olmasına rağmen denediler.
She admitted not knowing the answer.
Cevabı bilmediğini kabul etti.
If I had studied harder, I would have succeeded.
Daha çok çalışsaydım başarılı olurdum.
He apologized for the confusion.
Karışıklık için özür diledi.
They denied being involved.
Dahil olduklarını inkar ettiler.
Although it was tiring, she finished the work.
Yorucu olmasına rağmen işi bitirdi.
She reminded me to check the time.
Bana zamanı kontrol etmemi hatırlattı.
He avoided making a decision.
Karar vermekten kaçındı.
She insisted on telling the truth.
Doğruyu söylemekte ısrar etti.
Although it was raining, they didn't stop.
Yağmur yağmasına rağmen durmadılar.
He promised to visit soon.
Yakında ziyaret edeceğine söz verdi.
If I had money, I would travel abroad.
Param olsaydı yurt dışına seyahat ederdim.
She congratulated me on my new job.
Beni yeni işim için tebrik etti.
They advised us to be patient.
Bize sabırlı olmamızı tavsiye ettiler.
Although it was crowded, they found seats.
Kalabalık olmasına rağmen yer buldular.
He pretended not to be interested.
İlgilenmiyormuş gibi yaptı.
She succeeded in winning the match.
Maçı kazanmayı başardı.
If it gets late, we will leave.
Geç olursa ayrılacağız.
He apologized for interrupting.
Böldüğü için özür diledi.
Although it was hard, she managed.
Zor olmasına rağmen başardı.
She admitted forgetting the password.
Şifreyi unuttuğunu kabul etti.
He reminded me to bring my notebook.
Bana defterimi getirmemi hatırlattı.
They complained about the delay.
Gecikmeden şikayet ettiler.
Although it was costly, they accepted.
Maliyetli olmasına rağmen kabul ettiler.
He denied saying that.
Onu söylediğini inkar etti.
If I had known earlier, I would have joined.
Daha önce bilseydim katılırdım.
She succeeded in passing the exam.
Sınavı geçmeyi başardı.
They invited us to their party.
Bizi partilerine davet ettiler.
Although she was sick, she went.
Hasta olmasına rağmen gitti.
He promised to explain everything.
Her şeyi açıklayacağına söz verdi.
She avoided giving details.
Detay vermekten kaçındı.
If it snows tomorrow, we will stay home.
Yarın kar yağarsa evde kalacağız.
They congratulated him on winning.
Onu kazandığı için tebrik ettiler.
Although it was late, she answered.
Geç olmasına rağmen cevapladı.
He insisted on coming with us.
Bizimle gelmekte ısrar etti.
She apologized for forgetting.
Unuttuğu için özür diledi.
If I had remembered, I would have called.
Hatırlasaydım arardım.
They advised me to relax.
Bana rahatlamamı tavsiye ettiler.
Although it was dark, they continued.
Karanlık olmasına rağmen devam ettiler.
He admitted being nervous.
Gergin olduğunu kabul etti.
She reminded me to pay the bill.
Bana faturayı ödememi hatırlattı.
If he had listened, he would have understood.
Dinleseydi anlardı.
They avoided talking about it.
Onu konuşmaktan kaçındılar.
Although she was upset, she smiled.
Üzgün olmasına rağmen gülümsedi.
He succeeded in reaching the goal.
Hedefe ulaşmayı başardı.
She pretended to be busy.
Meşgulmüş gibi yaptı.
If I were stronger, I would help.
Daha güçlü olsaydım yardım ederdim.